Efendim, Azerbaycan Savunma Bakanlığı Dağlık Karabağ'da meydana gelen savaşta şehit düşen asker durumunu güncelledi. Bazı cenazelerin bulunması ve kimliklerinin tespit edilmesinin ardından şehit sayısı iki bin sekiz yüz doksan beş oldu.
Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada kırk dört gün süren ve on Kasım iki bin yirmide sona eren Karabağ'daki savaşta can kaybı ve kayıp askerlere ilişkin bilgilerin güncellendiği kaydedildi. Buna göre bazı cenazelerin bulunması ve kimliklerin belirlenmesiyle birlikte şehit sayısının iki bin sekiz yüz doksan beşe ulaştığı ifade edildi. on dokuz askerin hala kayıp olduğu bildirilen açıklamada defnedilen şehit askerlerin isimlerine de yer verildi. Azerbaycan ordusu yirmi yedi Eylül iki bin yirmide başlattığı operasyonla beş kent merkezi, dört kasaba ve iki yüz seksen altı köyü kurtarmıştı. Ermenistan ise yenilgiyi kabul ederek işgal altındaki Ağdam, Laçın ve Kelbecer illerini de boşalttığını taahhüt eden dokuz maddelik anlaşmaya imza atmıştı.